Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle birlikte Kinder Joy Harry Potter'ı açacağız. Bakın böyle görüyorum. Burada Harry Potter yazıyor. Onu da bugün sizinle birlikte açacağım.
Aynen. İçinde bir oyuncak var. Bir de diğer tarafta da yiyebileceğimiz Kinder Nutellalı Kinder Joy var.
Evet, yemek için. Evet.
Evet.
Görüyoruz buradan biraz böyle. Oradan
Aynen, açalım. Hadi bir, iki, üç.
üç. Ay çok zor.
Birden çekmen lazım. Evet. Açtık.
O zaman bu tarafta oyuncak var.
Onu şimdi mi açıyoruz?
Yemek için bu. Oo, ne çıkacak? Bir, iki, üç.
iki, üç. Harry Potter mı?
Böyle bir tane çok güzel kız çıktı. Arka tarafını da alayım. Ee, çantana bağlıyor diyor.
Kız mı? Bu
İp verdiler.
galiba
Yapayım hemen. Böyle ile ters gösterdim. Koydum ters galiba. Evet. Oldu. Sonra bu.
anahtarlık oluyor sanırım.
Evet.
Onu takmamız gerekecek.
Koymalız içine.
Evet, diğer tarafta da. İçi boş mu?
Evet.
Koleksiyonunu göster. Ne var içinde? Keşke Harry Potter çıksaydı ama
Ay. Böyle. Oo. Bakınız. Şurada da iyi bir tane yazıyor ama çok güzel. Burada da bir şeyler yazıyormuş.
Harry Potter'ın çıkmasını isterdim.
Harry Potter çık çıkar mı ki?
Çok nadir çıkıyor nedense. Fazla kişi de çıkmıyor. Evet, diğerini de.
Ha, bu çıksa görürüz. Ee, şimdi
Onu da mı açacaksın?
çok güzel ama.
Aa, Gold Harry Potter de var bu koleksiyonda.
Oo. Oo, çok güzel görünüyor.
Bu aslında en nadir bu çıkıyor. Bunu çıkarsa çok şanslısınız.
Oo. Evet.
Hmm, bunu sonra Elia yiyecek tabii ki. Şimdi mi tadacaksın?
Evet.
Tadını biliyorsun ama neyse. Hadi tat bakalım.
Ay buz olmuş.
Bence sonra ye. Hadi diğerini de açar mısın?
Değil mi?
Bir tane daha var.
Alayım onu da. Uuu, bir tane daha var. Onu da açalım.
Aynen.
Şimdi açtım.
Ne çıktı?
Aa, aa, çok güzel.
Harry Potter mı?
Olsaydı ama keşke, değil mi?
Hayır. Kızıl saçlı olan çıktı.
Güzel bu galiba.
Hayır.
Ha, evet. Ama oh.
Şu çıktı arkadaşlar.
Bu baba.
Şuradaki aynen.
Bakınız bu ve
O çıktı ve buradaki
bunlar ikisi çıktı yani bu ve bu.
aynen.
Harry Potter'ı birçok
<laughs> İşte bu arkadaşlar. Bugün Kinder Joy'dan bunlar çıktı. Böyle. Evet. Bizi izlediğiniz için
için teşekkür ediyoruz. Bye bye.
bay bay arkadaşlar.